RuLingGame B S Minecraft arkadaşlar, Sky Wars oynuyoruz ve bu bölümde arkadaşlar Sky Wars tarihindeki en zor challenge'ı yapmaya çalışacağız arkadaşlar. Challenge ismi de başlıkta gördüğünüz gibi bir dakika challenge olacak gençler. Umarım başarabiliriz cidden. Çok ama çok zor olacak. Her şeyden zor. Daha önce yaptığım tuzaklardan, trollerden, challenge'ların hepsinden daha zor arkadaşlar. Çünkü sadece bana bağlı bir şey değil. Hani diğer oyunculara da çok bağlı bir şey, şansa bağlı bir şey, her şeye bağlı bir şey arkadaşlar yani. Diğerlerinde hani birazcık daha bana bağlı oluyordu ama bunda da tamam yine bana bağlı ama diğerlerine göre daha da az olacak arkadaşlar. İnşallah bunu başarabiliriz. Bir dakikada arkadaşlar oyunu bitirmeye çalışacağız. Sadece oyunu kazanmak için arkadaşlar bir dakika vaktimiz olacak. Bir dakikaya geçtikten sonra isterse yirmi kişiyi öldüreyim ki öyle bir şey yok ama yine de oyunu kaybedeceğim abi. Zaten bir dakika olduktan sonra direkt oyundan falan çıkacağım arkadaşlar. İnşallah başarabiliriz bakalım. Ve sizler de iki saniye zarf videoyu beğenirseniz beni çok mutlu etmiş ve desteklemiş olursunuz. Buraya gelse hepinize like'lara abanın yani, daha fazlası için beğenirseniz çok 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 mutlu olurum. Bu arada çok fazla deneme yapamayacağım şu an, hani geç olacak arkadaşlar, sahur vakti falan gelecek yani çok fazla da vaktim yok. Ee, geceleyin çekiyorum bu videoyu, o yüzden çok fazla deneyemeyeceğim, onu da söyleyeyim. İnşallah başarırız. Şimdi adamları bekleyeceğiz. Yani taktiğim bu map'i seçtim. Direkt böyle adadan adaya atlayacağım. Gideceğim bakalım. Birazcık şansım varsa ve benim gibi hızlı oynayan adam varsa güzel olabilir ve şöyle bir zorluklar olacak arkadaşlar. Mesela ben hızlı gidiyorum. Chest falan açmadan direkt saldıracağım. Yani armorum, kılıcım falan diğer adamlara göre kötü olacak hızlı oynadığım için falan. Yani birçok sıkıntı olacak. Öyle de bilirim. Mesela adamla kapışırken ölme olasılığım da yüksek falan olacak yani. İnşallah başarırız. Şimdi adamların gelmesini bekleyelim. Evet arkadaşlar, şimdi başka bir e, odaya girdim. Çünkü burada hiç başlamıyordu. Diğer odada başlamadı. Ben de başka bir odaya girdim. Evet, inşallah başarırız arkadaşlar. Şövalye kitini seçtim. Direkt karşı adaya atlayacağım ve adamı öldürmeye çalışacağım arkadaşlar. Evet, adam da direkt ortaya mı yol yapacak? Ne yapacak? Abi dakika ilerliyor. Abi çıldıracağım. Atlıyorum. <laughs> Atlıyorum. Başka yapacak hiçbir şey yok. Dakika ilerliyor çünkü arkadaşlar. Evet, öldürdük. Adam chest açmadı. Ben adamın bu chest'i açmasını bekliyordum ki bu sayede hem adamı öldürüp hem de chest'teki itemları alacaktım ama adam chest'i açmadı arkadaşlar. Bu yüzden baya baya bir ultra bir sıkıntı oldu maalesef yani. Evet, şuraya da atlayalım şöyle bakalım bir, inşallah öldürürüz abi. Hop hop hop. Evet, bunu da öldürdük çok güzel bir şekilde. Şu an baya bir az vaktimiz kaldı, gördüğünüz gibi dakika ilerliyor arkadaşlar. Speed de basayım, her şeye bastım. Evet, kaç kişi var? Daha baya bir kişi var. Daha baya bir kişi var. Hızlı olmamız lazım. Hızlı olmamız lazım arkadaşlar. Hızlı olmamız lazım. Tamam. Kaç kişi kaldı? dört kişi falan var abi. dört kişi falan var ve benim sadece yirmi saniyem kaldı. Abi yirmi saniyem kaldı ve bloğum bitti. Bu da üzücü bir durum oldu ve G G mi olduk? Yok, bloğumuz varmış, bir dakika. Bir dakika, çok az şu an dakikalar kaldı arkadaşlar. Çok az dakikalar kaldı. Adamlar base'inde bekliyor. Kardeş niye base'inde bekliyorsun? Gözünü seveyim sen ya. Koş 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 koş, uç oraya. Oraya uçurduk adamı kapışsınlar diye. Oraya uçurduk adamı kapışsınlar diye. Öldürdü onu. Ben de bunu öldürdüm. Arkadaşlar son üç kişi ama maalesef süremiz bitti şu an, evet. Evet, ilk denememiz başarısız oldu. Gördüğünüz gibi çok zor demiştim. Çok iyi oynadım ama kaybettim ve son iki kişi kaldı yani. Hani bir on saniyem daha olsa belki başarabilirdim. Neyse, diğer oyuna girelim hemen.
Adamlar çok fazla bekliyordu arkadaşlar. Ben elimden geleni yaptım ama çok fazla adamlar birbirleri bekliyordu ve ilk başta birazcık vakit kaybettim. Neyse olmadan ikincisinde inşallah şimdi başarabiliriz. Ee, yaklaşık dört beş deneme yapacağım. Dediğim gibi bu arada onu başta söyledik zaten. Hadi abi. Şimdi ne yapsak, direkt yine sol tarafa atlayacağım. Belki şey yaparım ya, kendi adamdaki chest'i açarak da başlayabilirim arkadaşlar. Şu an kendi adamdaki chest'i açmıyorum ama kendi adamdaki chest'i açarak da başlayabilirim yani. Hop şunu açtık bakalım. Evet, güzel şeyler çıktı ama blok çıkmadı. Blok çıkması benim için çok daha önemli. Blok çıkmadığı için vakit kaybediyorum şu an mesela arkadaşlar. iki üç tane chest açıyorum. Hangisi? İkisi de power birmiş. At o zaman bir tanesinden. At o zaman şunu da at abi. Çıldıracağım vallahi, şu an klavye falan da tıklayamıyorum. Heyecan oldu. Heyecanlandım açıkçası. Heyecanlandım açıkçası. Abi şu ok atarak geldik adama. Hadi gel buraya reis. Reis gel buraya. Ölsen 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 öldürdük tamam. Hayır hayır hayır. Hayır ölecek. Öleceğiz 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 öleceğiz. Hayır. Abi. Abi şu an işimiz bitti. Şu an nasıl kurtulur, kurtulurum hiçbir vaktim yok. Sürede işliyor arkadaşlar. Son üç kişi kalmıştı daha. Çok iyi gidiyordu arkadaşlar. İnanılmaz iyi gidiyordu. Bakın bunu başarabilirdim ama şansıma clean up adam geldi ve canım çok az. Regeneration yok mu ya? Gözünü seveyim. Regeneration olsaydı belki kazanırdım arkadaşlar. Son üç kişi kalmıştı ve yirmi saniyem vardı. Belki kazanırdık bunu ve bir tanesi de buradaydı. Hala kazanabilir miyiz lan? Arkadaşlar kazanabilir miyim? Hayır hadi abi, of ya, kaybettim. Çok yakında arkadaşlar, kazanacaktım lan. Ulan bu adamı öldürsem kazanacaktım arkadaşlar. Bakın bu adamı öldürsem challenge'ı başarıyorduk. Evet gençler, şimdi bir dakika oyuna girdik. Az önce cidden çok yaklaşmıştım. Ee, hatta saniye iki otuz dörtte mi iki otuzda mı ne oyun tam olarak bitti arkadaşlar. Adamla son bire bir kaldım ama sonunda canım falan az olduğu için öldüm. Cidden üzücü bir durumda arkadaşlar. Neyse şimdi inşallah e, kazanacağız yani. E, bu kadar yaklaştık, yavaş yavaş yaklaşıyoruz abi. Tamam şimdi şu adamı öldürmemiz lazım ama şu adamı öldürmemiz lazım arkadaşlar. Adamı öldürmemiz lazım. Öldürdük, çok güzel. Hemen hızlı bir şekilde yolumuza devam edeceğim. Yolumuza devam edeceğim ama canım az şu an, bayağı bir e, canım az arkadaşlar. Neyse şuraya atlarsak, of atladım lan. Atladım arkadaşlar, bir dakika bir an düştüm sandım ama atladık yani, çok güzel, tamam. Bunu da öldürdük, bunu da öldürdük. Bir jump potion çıkmıyor şu an, o sıkıntı. Jump potion çıkmıyor, o sıkıntı arkadaşlar. Tamam, kaç kişi kaldı? Evet, e, daha sekiz kişi var, daha sekiz kişi var, bayağı fazla kişi var. Of adam gelmiş, öldürdük onu, güzel. Onu öldürdük, güzel. Bir dakika, şu tarafa mı gitsem, ben ne tarafa gitsem, bu tarafa doğru gideyim. Bu tarafa doğru gideyim arkadaşlar. Son yirmi saniye falan kaldık. iki otuzda bitecek yani dediğim gibi. iki otuzda bitecek arkadaşlar. Adamlar bayağı bir bana uzakta kalmışlar şu an. Adamlar bana bayağı bir uzakta kalmışlar arkadaşlar. Ee, maalesef yetiş elimden geldiği kadar koştum ama şu an canım da az zaten, bu adam beni direkt öldürür. Evet maalesef G G olduk. Evet G G olduk arkadaşlar. Challenge başarısız oldu, iki otuz ve daha üç kişi var. Maalesef bu da olmadı. Direkt ölelim o zaman, yeni oyuna girelim abi. Adam noob dedi. Ulan challenge yapıyoruz, ne noob'u. Evet bir oyuna daha girdik. Olmadı, gördüğünüz gibi az önceki adamlar bana çok uzaktı, yetişemedim arkadaşlar. Ve birbirleriyle hiç kapışmıyorlardı. Hepsi adadan oklaşıyordu falan. Çok kötü oldu. Şanssızlık oldu yani. İnşallah bunda olur. Yavaş yavaş bayağı bir deniyoruz bakalım ama olacak mı işte onu bilmiyorum abi. Hop abi şuraya atlarken inanılmaz korkuyorum, onu da söyleyeyim. Abi Allah, oha, what the fuck, adam beni eli düşürdü. Adam bize nasıl vurdu öyle? Sen nasıl vurdun kardeşim öyle? Harbiden helal olsun sana ya. Bu adam arkadaşlar iyi adam çıktı vallahi, eliyle bize adam düşürdü, nasıl düşürdü anlamadım.
Yani knockback çok aldım ya. O adam hiç knockback almadı. Ben bayağı bir knockback aldım elimle, eliyle. Neyse sıkıntı değil, sıkıntı değil. Böyle şeyler olacak arkadaşlar. Yavaş yavaş, yavaş şekilde şey yapacağız abi. Kitimi şu an hemen değiştirmeye karar verdim. Bu kiti aldım çünkü karşı adaya atlamam için blok lazım arkadaşlar. Ve hiç chest açarak falan oyalanmak istemedim ve adamı baltayla öldürmeye çalışacağım abi. Baltayla öldürdük ama çok güzel bir şey çıkmadı. Karşı adaya geçelim hemen. Hemen karşı adaya geçelim. Karşıdaki adam ortaya gitmiş. Tamam, biz bu chest'i açtık ve iyi bir şey çıkmadı. Bir dakika, birazcık armor'a ihtiyacım var şimdi. Armor'a ihtiyacımız var arkadaşlar. Armor çünkü biliyorsunuz önemli bayağı ve tamam şimdi güzel. Güzel abi, bu adam direkt geliyor. Oha kapışıyorlar. Hop düştü bu adam. Bu adam direkt üstüne rushlamam lazım diyecektim ki adam oltasıyla bizi düşürdü arkadaşlar. Of olamaz ya. Hızlı olayım derken böyle direkt üstüne koşuyorsunuz. Hani bekleyemezsiniz arkadaşlar. Beklesem orada hiçbir her türlü süre gidecek yani. Direkt o yüzden adamın üstüne rushlamam lazım ki oyunu kazanabileyim ama işte rushlayınca da adam böyle çok rahat bir şekilde oltasıyla düşürüyor yani. Yani birçok zorluk bir challenge var. Bu challenge yani bir nevi hani imkansız. Aslında imkansız dedim değil. iki üç saat oynarsanız bunu başarırsınız hani ama iki üç saatte hani oynayacak abi zaman kimde var yani. Ben de açıkçası yok şu anlık abi, dediğim gibi. Çok fazla deneme yapamayacağımı söylemiştim arkadaşlar. Hop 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 hadi öl artık kardeş, öl artık kardeş, tamamdır. Öldü adam, bayağı bir geç öldü yalnız. Helal olsun yani. Ee, şimdi karşı adaya direkt şöyle bir atlayış yapacağım. Burada atlamaktan korkuyorum bu arada birazcık yani, çünkü düşerim diye korkuyorum ama şu ana kadar da düşmedim aslında. Atlamayı da deneyebiliriz arkadaşlar. Şöyle speed var. Speed bayağı bir iyi. Bayağı bir speed bastım şu an kendime. Ee, Regeneration'da bastım arkadaşlar. Şöyle şu karşıya atlarsak çok güzel olurdu ama mouse'umun değil klavyemin azizliğine uğradım ve aşağıya düştük. Tekrar giriyorum. Oh tamam hadi. Bu sefer olacak. Bu sefer olacak, inanıyorum. İnanıyorum bu sefer olacak. Abi hayatımda çektiğim en garip <laughs> herhalde Sky Wars videosu bu abi. Çok hızlı bir şekilde oyun bitiyor falan böyle. Ben de çok ölebiliyorum hızlı bir şekilde. Ee, evet şu an ne diyeceğimi bilemedim arkadaşlar ama öyle yani. Hop işte bu şanssızlıktır abi, bakın bu şanssızlıktır. Yanımdaki adamın ok kiti alıp böyle millete ok atma olasılığı benim şanssızlıktır arkadaşlar ya. Adam ok kiti almış, direkt herkese ok atacak ve yani benim yanıma doğuyor. Mesela çok ilginç bir şanstı bu. Fuck diyorum <laughs> yani, başka diyecek hiçbir şey yok açıkçası. Şu an üç mü dört oyunda mı ne hızlı hızlı ölüyoruz arkadaşlar. Yaptığım hatalardan dolayı, şanssızlıktan dolayı üç dört oyundur hızlı hızlı ölüyoruz yani. Buna bir artık son vermemiz lazım bence, ne diyorsunuz değil mi? Buna artık bir e, son vermemiz lazım arkadaşlar. Oha! Adam ne yapıyorsun kardeş ya? Sen oraya nasıl atladın, bir dakika, tamam öldürdük arkadaş adamı ama adam beni korkuttu açıkçası yani, direkt atladı falan. Korktum. Tamam şimdi şu adamın adasına gideceğim. Adam bayağı bir güçlendi büyük ihtimalle orada ve benim ismimi görüyorsa şu an yandık diyebiliriz. O görmüyor, tamam güzel, adam A F K gibi bir şey. Öldürdük abi. Evet hızlanalım birazcık. Birazcık hıza ihtiyacımız var. Regeneration'da aldım şöyle.
Tamam, envanter düzeni falan da yapamıyorum ki, o da çok sıkıntı ya. Envanter düzeni falan hiçbir şeyim olmadığı için o da ayrıyetten bayağı bir e, sıkıntı yaratıyor. Şöyle regeneration pozisyonu bastım abi. Lütfen aşağı düşmeyeyim, lütfen aşağı düşmeyeyim, aşağı düşmeyeyim. Adam öl artık be kardeşim. Öl, nasıl ölmüyorsun ya? Adam yaşadı arkadaşlar, ben öldüm yani. Harbiden adam dokuz canlı mı ne çıktı? Ölümsüzdü yani, bildiğin ölümsüzdü abi. Ölmedi. Hadi bakalım bu sefer olacak mı? Ee, tekrardan bu kiti seçmeye karar verdim ve ada e, kendi adamdaki chest'i alacağım arkadaşlar. Bir tanesine bakacağım çünkü bakmadığımız zaman cidden inanılmaz zor oluyor. Nasıl zor oluyor? Ölüyorsun, ölüyorum yani, direkt ölüyorum arkadaşlar, görüyorsunuz. Neden ölüyorum? Çünkü armorum falan çok kötü oluyor abi, zıplamıyor, zıplamıyor. Space zıplamıyor. Ciddiyim, space zıplamıyor ya. Hani bu kadar da acı verici bir şey <laughs> olamaz yani. Space tuşu bozuk benim, bozuk. Çıldıracağım. Yemin ediyorum yavaş yavaş çıldırma noktasına doğru geliyorum ve bu hiç hoş olmuyor. Çünkü oynayamıyorum. Şu an hani dakikadan dolayı falan kaybetmiyoruz. Bildiğim ben mal mal ya aşağı düşüyorum ya adam ok atıyor falan, böyle mal mal olaylardan dolayı ölüyorum yani. Oynamada yok arkadaşlar. O iyice benim sinirimi bozuyor açıkçası. Hop abi, adam T N T patlattı. Bu bizim işimize yarar belki, bilmiyorum. Adam hızlıca ölmüş olabilir. O buraya geliyor, açtı direkt. Tamam, öldüm. Ender Pearl vardı. Ender Pearl aldım. Ender Pearl çok önemli arkadaşlar. Şimdi kimin adasına Ender Pearl atsam? Şu adamın adasına Ender Pearl atayım hemen. Şu adamın adasına hemen Ender Pearl atayım. Ender Pearl bu arada kullanamıyor muyum? dokuz tane kullanamıyor muyum? Şaka mısın sen? Abi. Abi inanılır gibi değil arkadaşlar. Şu an bu normal Ender Pearl değilmiş. Kesin Ender Pearl'müş ve vakit kaybettim yani o yüzden. Tamam, adamı düşürdük ama ha kazanabilirim. Arkadaşlar son bir kişi nerede? Son bir kişi kaldı, o nerede? Yavaşlık var bende, bir dakika. Abi son bir kişi kaldı, lütfen. Lütfen. Orada abi gördüm. Arkadaşlar koş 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 İsmet koş. İsmet koş. Abi son bir kişi kaldı orada arkadaşlar. Son on saniyem var. Son on saniyem. Ender Pearl'üm yok abi. Gözünü seveyim. Gözünü seveyim hadi. Hiçbir şey falan giyecek durumda değilim arkadaşlar şu an. altı saniye. beş saniye. Lan gel buraya. Lan gel buraya. Hayır, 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 hayır. Kazandım G G. G G kazandım. Challenge'ı başardım. Arkadaşlar challenge'ı kazandım. elli dokuz saniyede oyu kazandık. iki otuz bir. Abi inanmıyorum. Yok artık. Abi inanılmaz. Cidden inanılmaz arkadaşlar. Cidden çok hani e, başaracağımı hiç düşünmüyordum ve yak, hani yaklaşık on dakikada falan başardım herhalde. on yirmi dakikada arkadaşlar imkansız başardım. Yabancı bir kanalda gördüm, hani adam iki yüz saat oynuyordu ancak başarıyordu. Benim hani şansıma falan e, on dakikada yirmi dakikada falan yaklaşık başardık arkadaşlar. Efsane, ciddiyim. Efsane yani. Sağ tarafta da gördüğünüz arkadaşlar iki otuz oldum. Tam bitiyordu ve ben hani bir saniyeyle elli dokuzda kazandım yani. Cidden inanılmaz bir şeydi. Ee, güzel challenge'ı başardık, imkansız başardık. En zor challenge'ler bir dakika challenge, çıldıracaktım az kalsın ve başardık arkadaşlar. Neyse, bu challenge challenge'de de umarım güzel bir like patlaması gelir arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler, hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere, hoşçakalın, bay bay.